Herkese selamlar. Bir soru paylaşacağım sizinle bu bölümde. Logaritma ile ilgili bir soru. Üstel fonksiyon aynı zamanda. Bu logaritma fonksiyonunun öteleme ve simetriyle zenginleştirilmiş, süslenmiş hali var bu soruda. 3, 4, 5 yayınlarından aldık. ÖSYM tadında çıkabilecek sorular testinden. Şöyle bir soru. F R'den R artıya fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonunun grafiğine sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Birinci işlem y eşittir x doğrusuna göre simetriye alınıyor. İkincisi elde edilen grafik x ekseni boyunca bir birim sola öteleniyor. Üçüncü işlem elde edilen grafik y ekseni boyunca bir birim yukarı öteleniyor. Sonunda buna göre elde edilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce kısaca şundan bahsedelim. Öteleme ve simetriden bahsedelim. Herhangi bir fonksiyonun fx fonksiyonunun y eşittir x doğrusuna göre simetriği nedir? O fonksiyonun tersidir. Yani f üzeri eksi 1 x'tir. Aynı şekilde fx fonksiyonunun x ekseni boyunca a birim diyelim ki sola, a birim sola ötelenmiş hali. X ekseni boyunca sol tarafa öteleniyor. O zaman sadece x'e a ekliyoruz. X'ten a çıkartmıyoruz. Dikkat edin sola. Fx artı a fonksiyonudur. Eğer a birim sağa ötelersem ben bu fx fonksiyonunu, yeni oluşan fonksiyon ne olur? Fx eksi a fonksiyonu. Sadece x'ten a çıkarttım. Dikkat edin, fonksiyondan a çıkartmadım. Ve y eksenindeki ötelemeden bahsediyor. Y ekseni boyunca a birim yukarı ötelersem ben bunu, a birim yukarı y ekseni boyunca, o zaman y'ye a ekleyeceğim. Y demek ne demek? Fx demek, fx demek, y demek. Fx artı a'dır. Aşağıya ötelersem fx eksi a fonksiyonunu bulurum. Kısaca dönüşümlerin, simetrinin özeti bu. Simetride sadece y eşittir x doğrusuna göre simetrinden bahsettik. Kısa bir konu, muhakkak bir tane soru çıkıyor bundan. Şimdi gelelim soruya. Şunları siliyorum. Y eşit, fx eşittir 2 üzeri x üstel bir fonksiyon.
Bu fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriği, yani bu fonksiyonun tersi. Üstel fonksiyonun tersi nedir? Logaritma fonksiyonu. Yani 2 üzeri x eşittir y, ters alacağım. X'i y cinsinden bulacağım. Üst bulma işlemi logaritma işlemiydi. Buradan x eşittir. Bu taban logaritmanın tabanı, logaritma 2 tabanında y. Yani fonksiyon f eksi 1 x fonksiyonu ne oluyor? Ne olur? Logaritma 2 tabanında x. Yeni oluşan fonksiyon bu. Logaritma 2 tabanında x. Şimdi buna ötelemeler yapacağız. Elde edilen grafik x ekseni boyunca bir birim sola. Sadece x'e 1 ekleyeceğim. Yani logaritma 2 tabanında x artı 1 olacak bu. Ve y ekseni boyunca bir birim yukarı. O zaman fonksiyona 1 ekleyeceğim. Ne olur? Sonuçta logaritma 2 tabanında x artı 1 komple fx fonksiyonu buydu. Buna 1 ekliyorum. Oluşan yeni fonksiyon bu. Logaritma 2 tabanında x artı 1 artı 1. Hangisi? Buralarda. 1 artı 1'i başa almış. Logaritma 2 tabanında x artı 1. Cevap budur. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.